Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünün vlogunu biraz geç başlattım. Sabah çıktım, 9.30-10 gibi üniversiteye gittim. Stajımı yaptım. Şu an hocam galiba şehir dışında ya da başka bir işi var. Laboratuvarda değil cumaya kadar. Ben de asistanına emanet etti beni. İşte bugün yine birkaç böyle montajlama, sinek montajlama yaptık. Sonra bana bir fotokopi verdi sineklerin morfolojisiyle alakalı. Bunu oku dedi. İstersen burada oku, istersen evde oku dedi. Ben de dedim ki ben bunu evde okuyayım, çalışayım yarın. Yarın gelince konuşuruz dedim. O da tamam hadi git dedi. Zaten onun işi vardı yani. İşi başından aşkındı zaten. Ben de onu çok tutmak istemedim. Yani 2 saat kalmış oldum orada. 2 saat takıldım. Sinek minek uğraştık. Şimdi indim. Saat şu an 1. Hava düne göre çok daha serin. Çok daha serin dediğim yani dün bu saatlerde 32 derece falandı. Şu an 29 derece. Şimdi ben de dedim ki hazır öğle yemeğimi de yedim. Sandviç götürmüştüm. Onu yedim. Vaktim de var. Eve girmeden şöyle bir Murcia'da bir takılalım dedim. Çünkü hiç takılmamıştım Murcia'da, yani bakmamıştım. Sadece market, ev ve üniversite yaptım. Şimdi size yürüdüğüm yolu göstereyim. Çok güzel bir yol. Çok güzel gerçekten. İzmit'teki yürüyüş yoluna benziyor. <laughs> Hakikaten, gerçekten. Şurada bir Santa Clara Müzesi var. Şöyle bir yer. Yani Google fotoğraflardan baktığımda içerisi çok güzel. Böyle havuzlu, yine orta bahçeli bir yer. Ama tam bir de kapanmış, öğle arasına girmiş. 4'e kadar kapalı. Buraya geleceğiz bir gün elbet. Şöyle baksana. Ne kadar güzel. Muhtemelen içerisi daha güzeldir.
Şu plazaya bir girelim bakalım. Şöyle bir şey var. Kısım var. Başka bir şey yok mu? Bu kadar mı? Yani. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> Muhtemelen güzel kısımları kapatmışlar. Otel motel yapmışlar. Bilmiyorum. Şimdi nehir kenarına gidelim. Wow. Baby girl. Şu an eve gidesim var ama buraya kadar gelmişken nehri de görelim, sonra dönelim. Ve sudaki yolda yürüyebiliyorsunuz ama nereden iniliyor? Bulamadım. Burada yürülür ya ama akşam yürülür yani. Geri dönelim. Çok sıcak. Bu kadar yeter. Şehri gördük işte. Bu kadar. Selamun aleyküm.
Empanada da aldım. Yolda giderken şöyle bir yerden. Şimdi oturdum. Dışarısı da çok sıcak. Hazır serinken burada oturup yiyeyim, merak ediyorum. Empanada galiba buraya özgü bir şey. İspanya'ya özgü bir şey. İçi böyle etli, dışında çıtır ince hamur var. Bir bakalım. Evet, şurada empanadamızı yedik. Şimdi 20 dakikalık bir yürüme yolumuz var. Güzeldi bu arada. İçinde böyle işte et, inek eti, yeşil biber, kırmızı biber, yeşil zeytin, soğan falan vardı. Baharatı falan da gayet güzeldi. Bizim damak tadımıza çok yakındı yani. Sevdim. Arada böyle çok acıkırsın mesela gezerken atarsın bir tane, kendine gelirsin. Tam öyle bir şey.